Hello everyone. Yine kaldık bizim baykuşa. Evet sevgili kuşlar, sevgili yavru kuşlar. yüz yirmi sekizinci sayfadayız. yüz yirmi sekizinci sayfa. on üçüncü bölümde el becerimizi geliştireceğiz çocuklar. Kesme, yapıştırma. Burada bakın resimlerde gösterdiği gibi çizeceğiz, keseceğiz, güler yüz yapacağız, ağlayan yüz yapacağız ve sevip sevmediğimiz meyveler hakkında yes I do veya no I don't şeklinde cümlecikler oluşturacağız. Bunu ilerleyen günlerde isterseniz sizlerle birlikte yine bir videoda yapabiliriz. Sizler isterseniz yine evde yapabilirsiniz. on dördüncü bakalım, on dördüncü bölüme bakalım sevgili yavrular. Make a poster of a fruit basket. Çocuklar bir tane meyve ba-, e, sepeti yapın diyor. İçerisine meyvelerin resimlerini yapıştırabilirsiniz, çizebilirsiniz. Ve ne olduklarını tek tek bu şekilde gösteren bir poster hazırlamanızı istiyor. Bu sayfada bu şekilde. Goodbye.